Rockstar, açık dünya oyunlarının babası. En çok para kazandıran eğlence aracını, GTA 5'i üreten oyun şirketi. Kötü oyunu şu ana dek yok. Kişisel olarak harika bulmadıklarım var tabii ki ancak onlar da ortalamanın çok üstünde. Ama şimdi Rockstar'ın yaptığı oyunlara şöyle bir bakalım. GTA, GTA, Vahşi Batı'da geçen ve atlı GTA, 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 Vahşi Batı'da geçen ve atlı GTA, GTA Demo, GTA, Vahşi Batı'da geçen ve atlı GTA. Yayımladığı farklı ve gerçekten çok iyi oyunlar var. Ancak geliştirdiği farklı yapımlar çok az. GTA 5 ile RDR2 arasındaki farklar %80 teknolojik farklar zaten. Animasyonlar, grafikler, vuruş hissi falan filan. Başka farklılık olarak işlevsiz bir iyi kötü barı, Michael karakterinin özel gücü olan zamanı yavaşlatma ve dönem farklılığı. Dönemi değiştirip genel olarak aynı yapıda oyunlar yapan bir firma daha tanıyorum ama neyse. Yine de Rockstar boru değil. Araya 5 yıl koyup oyunu üzerinde gerçekten uğraşıyor. Belki bu iki oyun arasında çok fark yok ama aynı serideki farklı oyunlar arasındaki fark gayet bol. Ayrıca Rockstar gibi dev bir firma o kadar riske giremez. Bully 2 falan çok büyük hayaller. GTA 5'ten sonra bu dev firmanın yeni dev projesinin GTA 6 olacağını düşünmüştüm. Ancak firma prestijini koruyup satışlarda GTA'nın yanına pek yaklaşamamış bir oyunun devamını yapmak istedi. Belli ki anlatmak istediği bir hikaye vardı.
More and more civilization. What a damn mess we are making of things.
Hikaye ana karakterimiz Arthur Morgan'ın da içinde bulunduğu Van der Linde çetesinin oyunun başlarındaki birbirine bağlı, insanın içini ısıtan ve ulan şu yüzyılda doğup şöyle bir ortamda olmak vardı dedirten durumdan ilk oyundaki dağılmış ve birbirlerini gözlerini kırpmadan öldürebilecek duruma nasıl geldiklerini anlatıyor. Karakterler arasındaki ilişki gelişimleri oldukça doğal ilerliyor. Karakterlerle oyun boyunca derin ve duygusal bağlar kurabiliyoruz. Oynayan çoğu kişinin yakındığı uzun at sürme sahnelerindeki konuşmalar karakter gelişimlerine büyük etki ediyor. Arthur Morgan ise harika bir ana karakter. Spoiler vermemek adına karakterini derinden inceleyemeyecek olsam da oyunun başından sonuna iyilik kötülük çatışması çok yerinde işlenmiş. Oyun boyunca birçok karakterle derin ve duygusal bağlar kurabilsem de bu bağların en güçlüsü ana karakterimiz Arthur Morgan'laydı. Genel hikaye gidişatı, olay örgüsü de hepsi çok iyi. İlk oyunla aradaki bağlantı çok iyi kurulmuş. Spoiler olmasın diye pek bir bilgi veremiyorum. Farkındayım. Özellikle ülkemizde Red Dead Redemption 2 bir ilah olarak görünüyor. Kusuru olmayan, inanılmaz ayrıntılarla bezenmiş, kusursuz bir hikaye ve karakterleri olan, bir saniye bile sıkmayan, mükemmel 10 üzerinden 10'luk bir macera. Öyle bir şey yok. Yani birçoğu doğru aslında ancak Red Dead 2'ye hatasız diyemem.
Bunu uzun süre düşündüm. Oyunu ilk bitirdiğimde kusursuz olduğunu düşünsem de ikinci oynayışımda oyunun hataları gözüme batmaya başladı ve ikinci kez oynamaya zahmet edemedim. Red Dead 2'nin en bariz hatasını sorarsanız görev dizaynları diyebilirim. Red Dead 2'nin görev dizaynları bazen gerçekten ayrıntılı, hoş ve çeşitli olsa da oyundaki görevlerin %60'lık bir kısmı şöyle ilerliyor. Anlamsız ve gereksiz bir sebepten dolayı şuraya git. Birden anlamsız ve gereksiz bir sebepten çatışma başlasın. Anlamsız ve gereksiz bir şekilde önüne gelen herkesi öldür. Anlamlı bir ara sahne izle ve görev bitti. Red Dead 2 hikaye anlatımına kasmış gerçekten. Hikayesini çok beğeniyorum. Bu hikayeyi de ara sahnelerle güzel anlatmış ancak hikaye bir değişim hikayesi olduğu için bu değişimi yayması gerekiyordu. Gerekeni de yapmış ancak bunu yaparken oyunun oyun kısımlarını unutmuş gibi hissettiriyor. Red Dead 2'nin görevler konusunda iyi yaptığı şeyler elbette var. Örneğin neredeyse her görevde karakterlerin başlarına gelen olaylar ilgi çekici. Patlama, çatışma, komplo falan filan derken hikayeyi ve olay örgüsünü takip etmek gerçekten çok eğlenceli. Ancak şöyle bir düşününce görevlerin pek de harika olduklarını söylemek zor. Hikaye ve oyunun çatışma mekanikleri başarısız olsa muhtemelen oyunun görevleri katlanılmaz hale gelirdi. Ancak çatışma mekanikleri başarılı. Sesler, vuruş hissi falan hepsi çok iyi. Düşman çeşidi az, hatta yok ancak olması oyunun realistik yapısını bozardı zaten. Yan görevlere de, açık dünyada yapabileceğimiz etkinliklere de, karakter özelliklerine de çok uğraşılmış. Hepsi de oyuna büyük bir renk katmış. Bir de gerçekçi fizikler ve üzerine düşürülmüş animasyonlarla desteklenince oyunda yan görev yapmak da, rastgele etkinlik yapmak da, karakterimiz üzerine uğraşmak da çok zevkli bir hal almış. Oyunun açık dünyasında gezdiğim tek bir anda bile sıkılmadım. Rastgele doğa olayları ve yardıma muhtaç insanlar veya en azından öyleymiş gibi davranan insanlar açık dünyayı zenginleştirmiş. Atmosfer, grafikler, karakter animasyonları, karakter fizikleri, NPC döngüleri ve bölge dizaynı da o kadar iyi ki Red Dead Redemption 2 yaşayan bir tablo olmuş. Silahlı savaş da, yumruk dövüşü de, bıçaklı kavga da gerçekten savaştığınızı hissettiriyor. Yani aslında oyun birçok yönden gerçekçi. Sanki hikayesi belirli bir çizgi üzerinde geçen bir kovboyun hayatını yaşıyormuşuz gibi. Ne kadar o kovboy açık dünyada yaptığı her şeyin sonuçlarından muaf olsa da. Yine de en azından ilk oynayışımda beni uzun at sürme sahnelerinde bile sıkmayıp hikayeyi dikkatle takip etmemi sağlayan Red Dead Redemption 2'ye altın elma.